Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün BalonCraft'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk 5 dakika içinde hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi hemen size gelecektir. Arkadaşlar ilk 5 dakikaya yetişmek istiyorsanız abone olduktan sonra yanında çıkan çan işaretine tıklayıp hemen bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu arada video saatimiz 17.00, bildirim gelmezse diye 17.00'a pusu kurabilirsiniz. Şimdi balon kafa biliyorsunuz buradaki evimizi patlatmıştı ve ne yapıyor orada? Evet, ağaçların fidanlarına vesaire bakıyor. Ben buraya güzel bir tane ev yapacağım. Gerçekten mükemmel bir ev olacak. Hemen ben evi yapmaya başlayayım. Balon kafada böyle kendi başına takılsın. Benimle uğraşmasın. Birazcık meşe odun topladım. Taş topladım. Kırık taş topladım ve birazcık cam da pişirmiştim. Şimdi öncelikle burayı bir şöyle tahtalar ile çevirelim. Çok fazla büyük bir evim olsun istemiyorum. Normal şöyle Minecraft'taki evlerden bir tanesi olacak. Şöyle gidelim. Sonrasında ben burayı kırayım bir saniye. Burası yanlış oldu. Normal kafamdan bir ev yapıyorum. Bu tarafa doğru. Tamam. Balon kafa nerede? Bakayım. Aslında ha, evdeymiş. Tamam. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Normalde ben balon kafayı trolleyecektim. Şöyle yapalım. Hemen G tuşuna basalım. Buradan sandık olalım. Tamam, sandık olduk. Allah, ok attı. Nereden attı bu? Bilmiyorum ki nereden attığını. Tamam, şöyle gidelim. İçeride mi? Abi beni orada zannediyor. Tamam, şöyle gidelim. Tamam, birazcık daha gidelim. Evin önünde bekleyelim sandık olarak. Bakalım ne yapacak. Tamam. Abi tamam. Valla beni sandık olarak gördü. Tamam. Kılıçla vursam acaba ne olur? Kapıyı açtım. <laughs> Şu an açmaya çalışıyor galiba ama açamıyor. <laughs> Hayır. Eyvah. Aa, aa. Tamam, bir şey olmadı. Allah, öldürecek, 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 öldürecek. Aa, kaçın. Tamam. Kaçtım. Oh yes. Tamam. Şimdi bir dakika. Nasıl kaçabiliriz buradan? G tuşu. Köylü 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 Fikrettin abi. Tamam. <laughs> Sen olduğunu biliyordum. He biliyordun. Aynen aynen. Aynen biliyordum. Şöyle dolaşsam. Tamam, kaçtık. Şu an kaçtık. Hatta şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunları toplayıp sonrasında tekrardan ekelim. Heh. Eyvah. Aşağıdan gözüktüm ama. Dur bakalım. <laughs> Kaçın kaçın kaçın. <laughs> Vallahi kaçın. <laughs> Tamam. Şimdi bir tane silverfish'e dönüşelim. Beni çok fazla görmesin. Hemen ben evimi tekrardan yapmaya gideceğim. Balon kafayla uğraşmayalım. Evime çok güzel tuzaklar yapacağım. Gerçekten mükemmel tuzaklar yapmayı düşünüyorum. Birazcık ben şöyle havuç yiyeyim. Tamam. Arkadaşlar N tuşuna basalım. Buradan hemen kendimize dönüşelim. Şimdi evi ben birazcık hemen hızlı şekilde tamamlamak istiyorum. Çünkü balon kafa gelip gelip sataşıyor bana. Şu kenarları meşe odunlarından yapalım. Aşağı tarafını ben şeyden yapacağım. Taştan yapacağım. Oraya güzel bir tuzak hazırlayacağız. Gerçekten mükemmel bir tuzak olacak. Balon kafa kesinlikle bu tuzağı göremeyecek. Yani balon kafa bu tuzağı hiçbir şekilde göremez ya. Gerçekten göremez. Hala ağaçlarıyla vesaire uğraşıyor. İnşallah bana gelip sataşmaz. Bak elmas kılıcım var. Yemin ederim 155'i ararım. Ararım. Gerçekten ararım. Ne yapıyorsun burada diyor. Ev yapıyorum. Aa, yağmur yağdı tüh. Eve gitmen lazım. Hemen uyu. Uyan, sonrasında görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Valla ben de şurada bir köyde bir evde uyuyayım. Uyanayım arkadaşlar. Seninle görüşeceğiz mi? Aa, <laughs> ne yaptın sanki ya? <laughs> Durduk yere seninle görüşeceğiz diyor.
Tamam, şuradaki evde uyuyup hemen geliyorum. Arkadaşlar evet, sabah oldu. Hemen ben tekrardan işime koyulayım. Buraları bayağı bir tuzaklı şekilde ayarlayacağız. İki tane kapı olacak. Bir tane kapıdan ben geçeceğim. Yani tuzaksız kapıdan geçeceğim. Tuzaklı kapıdan balon kafa geçsin. Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapacağız. Burayı birazcık daha derinden yapıyoruz. Buraya lav bırakacağım. Bayağı bir fazla lav bırakacağım. Burası tuzaklı yerimiz olacak. Bakmıyor değil mi? Tamam, evinde uğraşıyor. Şimdi burayı nasıl yapacağız? Ben size hemen göstereceğim. Ama öncelikle şuraya şöyle şu şekilde camları bırakayım. Evin cam taraflarını bir düzgün yapalım. Cam yetmeyecek galiba, değil mi? Buralara bırakıyoruz. Sonrasında buraya bırakalım. Buraları bir kapatalım. Sadece bir yer böyle orantısız oldu ama olsun. Birazcık daha meşe odununa ihtiyacımız var. Şöylesine buraları dolduruyoruz. Evin kenarlarını yaptıktan sonra iç tarafını ben size göstereceğim. Gerçekten mükemmel bir troll olacak. Buraları neyle kapatsak? Toprakla kapatalım ya. Çok fazla önemli değil burası. Şimdi Allah! İskelet mi? Balon kafa mı? Tabii ki balon kafa. Gerçekten arkadaşlar trollenmeyi hak ediyor. Yani ben mesela Allah tam da alnımın çatından vurmuş diyecektim de yok, omzumdan vurmuş. Şimdi ben normalde Minecraft oynuyorum. Geliyor bana hep sataşıyor. Hani ben o yüzden trollüyorum. Yoksa hiçbir şekilde ben de trollemek istemem ama bakın durduk yere bana görmüş olduğunuz gibi ok atmaya devam ediyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bizde normal taş var. Bir de sahte taşlar var. Bu taşları bırakacağım da nereden ateş ediyor bu ya? Allah Allah, öldürecek vallahi öldürecek. Bir tane altın avuç yiyelim. Şöyle yapalım. Tamam, yok böyle yapalım. Şöyle bir canım bir dolsun. Balon kafanın nereden ateş ettiğini görmüyorum biliyor musun? Bu değil değil mi? Balon kafa köylüye dönüşmüş olamaz. İsmi var zaten bunun. Bakayım. <gasps> Evin çatısından ateş ediyormuş. Ben de diyorum ki nereden ateş ediyor? Tamam, şimdi ben birazcık daha ağaç toplayayım. Çünkü bu balon kafa beni rahat bırakmayacak. Biraz uzaklaşalım. Baltayla şu ağacı alırsam gerekli ağacı toplamış olurum değil mi? Yani kaç tane lazım ki? Çok fazla lazım değil. Aslında kendime kurt da evcilleştirebilirim. Bakayım kemiğim var mı? Kemiğim varsa ayvayı yedim, balon kafa yok. Kemiğim yokmuş. Neyse bu kurt burada dursun. Sonrasında onu evcilleştiririm. Şimdi biliyorsunuz bizim lav kovalarımız var. Lav kovalarını şu şekilde evin aşağı tarafına bırakacağım. Ama ev yanar mı ki? Ev yanmaz herhalde. <gasps> Allah! Ödüm koptu. <laughs> Yemin ederim ödümü koparttı. Var ya. <laughs> Abi. Arkadaşlar biz balon kafayı trolleye trolleye troll yapmayı da öğrettik. Ben de diyorum ki oraya kırık taşları kim koydu? Gerçekten ödüm koptu. Şimdi ben buraya mesela normal bloklardan bırakıyorum. Tamam mı? Sahte blokları ise şu şekilde bırakacağım. Zaten balon kafa bunları göremez. Şu şekilde bırakacağız. Yani şöylesinde bırakıyoruz. Bakın buradakiler hep aynı. Tekrardan aşağıya doğru inelim. Buraya lavları bırakacağım. İnşallah evim yanmaz. Yanarsa çok büyük sıkıntı var demektir. Şuraya bir tanesini bırakıyorum. Sonrasında şuraya bir tanesini bırakıyorum. Buradan artık çıkabiliriz. Normal taşla çıkacağız. Şimdi bu sahte bloklardan da şu şekilde buraya bırakmaya devam edelim. Arkadaşlar şimdi buradan yürümeye başladığı zaman direkt aşağıya doğru düşecek. Ben şuradaki bloğu yanlış yapmış olabilirim. Buraya ben yerleşecektim ama neyse, yapacak bir şey yok. Buraları tekrardan bir dolduralım.
Mesela buradaki kapıyı kullandığında direkt aşağıya doğru düşecek. Şimdi kendimize bir tane crafting table yapalım. Crafting table şurada dursun. Bir tane kapı yapıyoruz. Kapıyı buraya bırakacağım. Zaten buradan gireceği için direkt aşağıya doğru düşebilir. Burayı da normal bloklar ile kapatayım ki balon kafa buradaki şeylere gelmesin. Hatta kırık taşla kapatayım. Tamam, üst tarafını normal meşe tahtalarıyla kapatacağız. Ben aslında Ender Chest olsam nasıl olur? Yani Ender Chest olursam balon kafa çok fazla Ender Chest görmedi. Merak edip kesinlikle içeri girecektir. Hemen şuraları düzgün şekilde bir kapatalım. Tabii ki burası yanlış oldu. Şurayı kır. Tamam. Evet, trollümüz hazır. Evimizde yanmadı. Çok mutluyum. Buraları da kapatsam mı diyeceğim de. Kendisine kale yapmış ya. Ya vallahi var ya, hiç üşenmiyordu arkadaşlar. Bu arada taş pişirmiş. Fark ettiniz mi? Kendisine taş pişirmiş. <laughs> Vallahi var ya, öğrendi Minecraft oynamayı. Şuraları bir kapatayım, ben seninle görüşeceğim balon kafa ama şimdi görüşmeyeceğiz. Canım çok az. Ya oku sen nereden buldun ya? Kesin köylüler ile takas falan yapmıştır. Olabilir. Şunu alayım ben. Tamam, ev yarım kalmıştı. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Ben evden uzaklaşıyorum. Hatta şurayı da kapatsam mı? Şurayı şöyle kapatalım. Tamam. Şimdi ben burada Ender Chest'e dönüşüp hemen evime gireceğim. Arkadaşlar şimdi troll aşamasının son evresindeyiz. İlk önce ben düzgün bir şekilde şu Ender Chest'e dönüşüyorum. Sonrasında buradaki blokları kıracağım. Burada biliyorsunuz bizim trollümüz vardı. Bu trolü alayım. Buraya normal bir tane taş bırakacağım. Çünkü ben aşağı düşmek istemiyorum. Buradaki bloğu da kırmam lazım. Tamam, şu an içeri girebilirim. Hemen şöyle bir şey yapacağız. Zaten elimizdeki şeyler gözükmüyor. Şöyle evin etrafında birazcık dolaşalım. Balon kafa bizi bir görsün. Görmüyor aslında. Şöyle yapsak. Tamam. Bence şu an dikkatini çekmiş bulunmaktayız. Evet. Birazcık bekliyorum. Benim evde olmadığımı görünce eve girmeye çalışacak. Yemin ederim şu an yani normal Ender Chest'ten hiç farkımız yok. Mükemmel şekilde hala ok atmaya devam ediyor. Vallahi kapıyı açıyorum. <laughs> Tamam. Şurayı da açalım. Aha bak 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 bak, kale yapmaya devam ediyor. Gerçekten şu an Allah vurdu vurdu. Tamam, kapıyı kapatayım. Vallahi var ya, kafama vurdu yine ya. Nereye geldi? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Hala ok atmaya devam ediyor. Tamam. Aç kapı yapalım şurayı. Aha tamam. Geliyor. Sen birazdan trolleneceksin. Vallahi var ya. Evi şu an inceliyor. Gerçekten. Aha kapıyı taşla kapattı. <laughs> Aa trolledim. <laughs> Gerçekten trolledim. <laughs> Ay abi çok iyiydi ya. Vallahi var ya. Tamam, buradan hemen uzaklaşalım. <laughs> Bir dahaki sefere ben trolleyeceğim diyor. Abi intikamım fena olacak. Vallahi var ya, balon kafa şu an çok sinirlendi. <laughs> Gerçekten sinirlendi. Ben niye böyle dolaşıyorum? Dur şu köylülerin görüntüsüne sahip olalım da. Allah yıkıldı yıkıldı. Hah, aşağı düştü. Nasıl yapacağım, nasıl yapacağım? Ne tuşu? Artık ben Süleyman abi. Tamam. Yavaş yavaş yürüyelim. Yavaş yavaş yürüyelim. Tamam.
Hiç sıkıntı yok. Galiba orada kaldı. Evet. Aa, şeyde kalmış. Neydi? Kuyuda kalmış. <laughs> Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz balon kafa yine kuyuda kalmış. Ben şöyle bir şey yapacağım. Suyu alayım da sen oradan çıkama ya. <gasps> Bu boğulur, boğulur. Dur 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 dur. Şöyle yapalım. Merdiven gibi bir şey yapayım sana. Git git git. <laughs> Abi boğulacak. Aa gidiyor. Çocuk gidiyor. Tamam gel gel dur. Kurtarayım seni. <laughs> Git yukarı git. Git yukarı hadi, kurtaracağım seni hadi. Hadi ben boğulacağım. Ben boğulacağım valla. Aha ah tamam. Aa öldürme öldürme. Bak bak ben seni kurtardım bir de. Ya buraya. Tamam. Evet arkadaşlar balon kafayı sandık olarak trolledik ve ev trollüyle trolledik. Bir kere de balon kafa bizi trolledi. Gerçekten şurada hani yerin altından çıktı, ödüm koptu ya. Ya yemin ediyorum hiç beklemiyordum balon kafadan böyle bir şey. <laughs> Bir anda kırdım blokları. Ödüm koptu. Şimdi bir sonraki bölümde evimizi daha da güzel bir şekilde yapacağız. Balon kafayla artık bir ev kapışması yapabiliriz. Nerede bu? Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinize tıklayıp izlemeye devam edebilirsiniz. Ben şöyle bir şey yapayım. Balon kafanın evine gireyim. Hala beni arıyor. Şurada ben sandık olarak durayım diyeceğim de o buraya örs koymuş. Tamam, ben burada sandık olarak bekliyorum. Hatta normal sandık olayım. Şöyle bekleyelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Allah, ben buraya niye giremiyorum? Şurada dursam. Tamam. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.